Selamun Aleyküm. Bugün tesettürden konuşmak istiyorum. Tesettür nedir? İslam'da bayanlar neden tesettür kullanıyor? Kullanmak mecburiyetinde. Tesettür demek örtünmek demek, kapatmak demek. Biz tesettürle kendimizi kapatıyoruz, örtüyoruz. Kimi örtüyoruz? Dışarıki dünyayı örtüyoruz. Kendimizi erkeklerin şehvetinden koruyoruz. Biz örtünmesek, böyle açık saçık gezersek erkekler bize karşı, bayanlara karşı şehvet duyabilir. Şehvet duyduğu zaman hem biz günah sahibi oluyoruz, bizim günah defterimiz doluyor, kötü amel işlemiş oluyoruz ve bize bakan o erkekler de aynı günah sahibi oluyor. Onun için İslam demiş, bayanlar kapansın. Nasıl kapansın? Böyle çekici olarak kapanmamamız gerekiyor. Çünkü çekici kapanmak Peygamberimiz Aleyhisselam Hazretlerine göre açık, kapalı açıklar olmuş oluyor. Kapalı açıklar. Bizim böyle olmamamız gerek. Tesettürün de bir kuralı vardır. Böyle bol giyineceğiz ve bir de ince giymeyeceğiz. Çünkü ince giydiğimiz zaman yine vücut hatlarını gösteriyor. Yine çekicilik oluyor. Vücut hatlarını belli etmeyecek şekilde giymemiz gerekiyor. Birazcık kalın olması gerekiyor. Birazcık bol olması gerekiyor. Tabii en iyisi şöyle bolca yine ferace ya da çarşaf. Bir de tesettürlü bayanlar gördüğümüz zaman hani biz kendimiz açıksak hiç düşünmeyelim ki bu daha çok benden Müslüman diye düşünmeyelim. Çünkü kimin ne kadar nasıl bir Müslüman olduğunu sadece Cenab-ı Allah bilir. Cenab-ı Allah takvaya bakar, inancına bakar, yaptıklarına bakar. Tesettürlü olmamız şart dinimizde.
Böyle açık gezmemeliyiz. Daima tesettürlü olmamız gerek ve dışarıda böyle çok sesli de konuşmamamız gerekiyor. Yani hafif, normal konuşmamız gerekiyor. Tesettürlü olmamız, böyle dışarıdan tesettürlü birini gördüğümüz zaman hemen Allah'ı düşünürüz. Ya bu Müslüman deriz. Çünkü kapanmış, güzelce yine kapanmış ve biz buna onu gördüğü zaman, onu gördüğümüz an yani Allah'ı düşünürüz. Ne güzel. Şimdi erkek kardeşlerimiz de hani gördüğümüz zaman dışarıda onun Müslüman olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü hani onların kıyafetinden dolayı biz onu anlayamıyoruz. Ama Müslüman kadınlarının kıyafetinden Müslüman olup olmadığını anlıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki açık insanlar Müslüman değil mi? Tabii ki açık insan da var Müslüman olan, kapalı insan da var Müslüman olan. Gerçekten dinimizi seviyorsak, İslam'ın sancağını dalgalandırmak istiyorsak, İslam'ı yaşatmak istiyorsak, sağlıklı yaşamak istiyorsak, dünya ve ahiret mutluluğu istiyorsak, gerçekten gerçekten bu tesettürlü olmamız gerekiyor. Tesettürü hafife almayalım, İslam'ı hafife almayalım. Çünkü İslam'ı hafife almak, Cenab-ı Allah'ı hafife almaktır. Haşa. Bizi Cenab-ı Allah yarattı. İslam'ın kurallarını anlattı. Nasıl anlattı? Kur'an-ı Kerim'de anlattı. Ayetlerle anlattı. Kur'an-ı Kerim bildiğimiz gibi Cenab-ı Allah'ın sözleridir. Bir de hadisler vardır. Cenab-ı Allah bu hadisleri Peygamberimize bildirdi. Peygamberimiz de bize anlattı. Ve sünnetler var. Bu sünnetlerde Peygamberimizin yaptığı fiiller. Biz bunu Peygamberimizin bu sünnetleri de sevgili Peygamberimizden bunu istedi. Bunu böyle olmasını istediği için o da böyle yaptı. Ve bize bir örnek oldu. Bize İslam'ı öğrettiler. Çünkü her şey Kur'an'da yazmıyor. Kur'an'daki ayetlerde her şey yazmıyor. Hani namaz kılın yazıyor ama kaç rekat namaz kılın diye yazmıyor. Kur'an'da tesettür de var.
Tesettür bayanlara söyleyin, başörtülerini omuzlarından aşağı indirsin diyorlar. Yani biz tesettürlü olduğumuz zaman sadece hani başımızı böyle kapatıyoruz ama aslında yanlış yapıyoruz onu. Çünkü o tesettürü şöyle başımızdan omuzlarımızdan aşağı böyle indirmemiz gerekiyor. Göğüslerimizin üzerine doğru böyle kapatmamız gerekiyor. Hiçbir şey geç kalmış değil. Sonradan tesettürlü olabilirsin. Yani tesettür ama mutlaka mutlaka araştıralım. Artık herkesin okul yazarlığı var. İnternet var. Google amcamız var. Orada her şeyi bulabiliyorsun. Hocalar var. Nice sohbetler, güzel sohbetler var. Ama lütfen lütfen yanlış sohbetler dinlemeyiniz. Doğru sohbetleri dinleyiniz. Çünkü deisler var. Yani türlü türlü şeyler var. Yani herkesin sohbeti dinlenmez. Tesettürlü olmaya karar aldıysanız lütfen kurallara göre yapalım. Çünkü başta nasıl öğrendiysen, nasıl yapıyorsan öyle devam edersin. Sadece şöyle insan başını böyle kapatıp üstünü arkadan bağlarsa bir daha öyle kapanamazsın, kapatamazsın. Bu tesettürü karar verip de tesettürlü olduğumuz zaman çevremiz nedir? Onu hiç bakmayalım. Çünkü çevre bizi, seni, onu bunu cennete de götürmeyecek. Onun için çevreye fazla dikkat etmeyelim. Biz sadece kendi imanımızı kurtarmaya bakalım. Önce biz kendimiz imanımızı kurtaralım. İslam'ın sancağını tesettürle, bayanlar yani tesettürle dalgalandırır. Erkeklerin de tesettürü var tabii ki. Erkekler nasıl tesettürü var? Onlarda göz tesettürü var, kulak tesettürü var. Yani onlar da gözlerini harama kapatmaları gerekiyor. Tabii bayanlar da gözlerini harama kapatması gerekiyor. Çünkü bir bayan hani bir erkeğe böyle şehvetle bakması haramdır. Erkeğin de bir bayana şehvetle bakması haramdır. Çünkü dinimizde nikah olmayan birisine öyle şey bakılmaz. Sadece kendi nikahlına öyle bakabilirsin. İnşallah tesettürü biraz anlamış oluruz.
Anlamayanlar hocalara sorabilirler. Bana da buradan sorabilirsiniz. Sizlere aydınlatmaya uğraştım. İnşallah bundan istifade edebilirsiniz. Bu konuştuklarımı tabii ben hocalara danışarak, onlara sorarak size bu tesettürü anlattım. Ben ilahiyat dersleri alıyorum. Yani aklımdan öyle uydurarak anlatmıyorum. Umarım memnun olmuşsunuzdur. Umarım inşallah siz de açık kardeşlerim de inşallah bu sohbeti duyduktan sonra inşallah inşallah siz de tesettür kullanırsınız. Gerçekten tesettürlü olmak gerçekten insana huzur veriyor. Böyle insan kendini yarı çıplak dışarıda dolaştığı zaman böyle insan böyle hareketlerini şey yapıyorsun, böyle sınırlamaya çalışıyorsun ama yapamıyorsun. Çünkü herkesin gözü sende oluyor böyle. Onun için ama böyle kapalı olduğun zaman çok güzel oluyor. Çok rahat böyle sanki gece geziyormuşsun gibi oluyor. Yani böyle herkesin gözü sende olmuyor. Tabi mutlaka böyle kötü art niyetli insanlarımız vardır. Bakabilirler. Ama o artık Allah'ı onun kendi arasında. Sohbetimi burada kapatıyorum. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah. Bütün günahlarımızı affetsin inşallah. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.